Efendim 16 yaşındaydı kaybolduğunda, şüpheli bir kayıp diyoruz çünkü cep telefonu biliyorsunuz bir cesedin yanında bulundu. Yine şüpheli bir ölümün olduğu bir yerde, ormanlık bir alanda bulundu. Baba Seyit Bey stüdyoda, annesi Güldane Hanım, bir de amcasının eski eşi Özlem telefonda. Şimdi efendim dün bir mektup yayınladık. Bu mektubun üzerinde aslında biraz daha uzun konuşmamız lazım. Sebebine gelince bu mektup Damla'nın ablası Ayla'nın o zamanki eşi Engin tarafından, ki Engin Damla kaybolduğunda cezaevinde değildi ama sonra cezaevine girdi. Oradan da karısına bir mektup yazdı. Aslında araları da pek iyi değildi ama o mektupta beni ziyarete gel, Damla ile ilgili de bir şey söyleyeceğim diyordu. Bunun yanı sıra çarpıcı başka cümleler de var içinde. Yani bu ne demek istedi diye bize düşündürtecek cümleler bunlar. O yüzden bu mektubu biraz yorumlayalım istiyorum. Aa, sen ne yaptın kendine? Makyaj mı yaptın?
Evet, çocuklar için yaptım.
Hangi çocuklar için?
23 Nisan da geliyor. Kendi çocuklarım için yaptım. Bu küsmüş, ben de konuşmuyorum burada rezil olduğu için. Onu çok seviyorum.
Gerçekten.
Hüseyin seni de çok seviyorum. Sinem seni de çok seviyorum.
Sen evde de çocuklar için böyle şey mi yapıyorsun? Hani onları eğlendirmek için.
Ben onları her şekilde eğlendiririm. Yaparım güzel bir şeyler.
Özlemiş mi seni?
Çok özledim ben de onları. Dayanamıyorum. Gitmek istiyorum ben artık.
Tamam. Gidersin zaten, bayram da geldi. Peki hadi şu mektuba bir geçelim.
Kocasını kayıp kardeşi Damla'dan kıskanmakla suçlandı. Cezaevindeki kocasından Ayla'ya şok mektup. Merhaba Ayla. İyi misin diye sormuyorum. İyi olduğunu biliyorum. Ben hep kötü olandım ve hala da öyleyim. Dava açtın. Eyvallah. Ben bunu senden duymak istedim, olmadı. 7 yılın hatırı vardır zannediyordum. Yanıldım. En iyisi ayrılmak. Sen de kiminle mutlu oluyorsan git mutlu ol. Ama hala benim soyadımı taşıdığını unutma ve 4 evladı olan bir kadın nasıl yaşaması gerekiyorsa öyle yaşa. Gece vakti dağlarda gezenden ne anne olur ne eş. Yaptıklarına dikkat et. Üzülüyorum. Seni çağırdım, gelmedin. Mahkemeden önce gel.
Şimdi Ayla'ya dün ben sordum. Dedim ki senin için dedim böyle böyle diyor. Dağlarda, ormanlarda, işte dağlarda neyse. Dedi ki bizim orada Şahin Tepesi diye bir yer var. Orada gideriz işte bir şeyler otururuz, yeriz, içeriz filan. Bence burada adam bunu kastetmiyor.
Tabii ki.
Bunu mu kastediyor sizce?
Yok.
Meşhur bir yerse adı Şahin Tepesi'nde geziyorsun der. Niye dağ bayır?
Yani gidip sen kafelerde falan geziyorsun ya da işte restoranlarda geziyorsun denir. Hayır, sen dağlarda tepelerde geziyorsun diyor. Onun için o ormanlık alanı da ben Ayla'nın bildiğini düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Oraya belki arkadaşlarıyla falan gittiğini, belki eşiyle.
Eve de çok yakın o ormanlık alan. Eve de çok yakın.
Sizin eve yakın mı ormanlık alan, Ayla'nın evine?
Çok.
Yakın herhalde değil mi?
Vallahi abla hangi neresi olduğunu hiç bilmiyorum.
Buca tarafına yakın, Buca tarafına.
Beni götürmediler.
Ya yakın olması da gerekmiyor.
Gökdere.
Yakın olabilir.
Zaten o gün Damla'nın telefonu orada bulunduğun, Damla'nın telefonu orada bulunduğunda, bu Ayhan Özkulluğun da cesedi bulunduğunda zaten Ayla'nın, Damla'nın biz şuradayız dediği yerle arasında bile 20 kilometre var.
Yakın yerine var, uzak yerine ama ben hiç gitmedim.
Araçla her yere gidebilirsiniz ya da birisinin aracına binebilirsiniz. Ama burada bence Engin onu kastetmiyor. Yani Ayla bence söyle bize çok masum, hani gidiyorum orada bir şeyler içiyoruz dediğinden daha o kadar masum şeyler değil bunlar.
Değil.
Söyledikleri bence değil.
Evet, değil.
O yüzden de o gün orada acaba Ayla da var mıydı Damla ve Ayhan'ın yanı sıra diye düşünüyorum.
Yani kastettiği şey mi? Yani başka birileriyle işte ormanlık alanlarda bir şey ve hala benim soy ismimi taşırken bunları yapman gibi şeyleri
Tabii tabii. Tabii tabii. Senden anne falan olmaz diyor. Tabii tabii.
Bir şey söyleyebilir miyim?
kastediyor herhalde.
Evet.
Sevgi çok güçlü bir silahtır değil mi? İyi niyeti de kullanabilirsiniz, kötü niyetle de kullanabilirsiniz. Bir kadın yaptırabilir bunu. İyi veya kötü.
Tabii.
Bu konuyla ilgili söylemiyorum, her konuda söylüyorum. Bir kadın kendine sapkıntılı bir aşık erkeğe her şeyi yaptırabilir. Bunun da çok örnekleri var.
Evet. Bunu şimdi niye söyledin? Peki ne için?
Bilmiyorum.
Öyle içinden geldi.
İçimden geldi.
Peki. Tamam yani gerçekten de burada bence Ayla'yla ilgili temayüllerinden bahsediyor. Yani böyle bir temayülü var bu kadının. Alışkanlığı var efendim. Devam edelim.
Gelmezsen her şey için çok geç olacak. Babamla da annemle de konuştum bazı şeyleri. Ben yapmak istemiyorum ama bana yapmak istemediklerimi yapmak zorunda bırakma. Yaptığın ayıplara doy artık. Ben senden sadece son defa buraya yanıma gelmeni istiyorum. Barışmak için falan değil. Artık ben de istemiyorum. Bunu çocuklar için yapacağız. Sonra sen yine bildiğini yap. Ben son defa konuşayım da. Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı. Korkum da yok. 7 yılın hatırına umarım gelirsin. Mutlaka gel. Damla ile ilgili bir konu var.
Sana söyleyeyim.
Bir duralım. Diyor ki Damla ile ilgili bir konu var.
Serap Hanım.
Şimdi dün Ayla dedi ki bugün de canlıda olacak ama sırf ben oraya gideyim diye hani bana böyle bir cazip bir şey sunuyor ki ya bu böyle bile olsa gidersin.
Tabii.
Tabii.
Telefonda aslında gel diye dedim. Hayır bir şey saklıyor benden dersin gidersin. Adam sana cezaevinde ne yapabilir ki? Yani kelepçeli eli kolu ya da işte açık bile olsa yanında şeyler, gardiyanlar var.
Gardiyanlar var canım.
Ne yapabilir sana yani? Ne yapabilir?
Hiçbir şey yapamaz.
Buyurun Gülden Hanım.
Serap Hanım. Onun Engin'in bir de halasının oğlu var Burak. Engin'in. Ben sabaha kadar uyuyamadım. Neden uyuyamadım bilemiyorum. Bu mektup kafama takıldı. Çocuğumu mu öldürdüler? Hepsi bir olup da bilemiyorum. Bir de ben o kıza çok düşkündüm. Anneni ciğerinde yakacağım diyordu Ayla. Benim için söylemiş.
Ne?
Benim için söylemiş, anneni demiş ciğerinde yakacağım Damla'nın diyormuş.
Kime söylemiş?
Neden demiş bilmiyorum bunu.
Damla'ya mı söylemiş bunu?
Evet, bir ara söylemişti Damla.
Anneni ciğerinden yakacağım.
Evet.
Damla sana mı söyledi bunu?
Evet, evet. O zamanlar daha kayıp değildi. Çocuğum benim ciğerimde yaktı herhalde, öldürdü mü ne yaptı? Sabaha kadar uyuyamıyorum.
İnşallah yaşıyordur ya.
Bizim çocuğumuz ölü mü ya? Bize söyleyin ha.
Ne yaptım ben onlara?
Ya bir de tabii
Bu burayla Engin hala çocukları, dayı çocukları.
ne?
Hala çocukları olur.
Yani Ayla kocası cezaevine girince onun hala oğlu da beraber olmaya başladı.
Evet, evet, evet.
Onunla ya.
Çok eskiden beraberdi onunla. Çok eskiden ben biliyorum. O başka biri daha Cengiz Kanık dediğim o da akrabası ve birkaç kişi.
Bunun kocasının şeyli çıkıncana halasının oğluna gidiyor bu Ayla.
Benim eşimle de beraber oldu. Evet, halamın oğlumla da evlendi. Sonra benim hayatımı mahvetti. Ayla'nın böyle değişik bir şeyleri var yani. Bilmiyorum.
Şimdi Ayla'nın yaşam tarzıyla ilgili Engin burada gece vakti dağlarda gezenden ne anne olur ne eş, yaptıklarına dikkat et üzülüyorum diyor. Yani Ayla'nın çok sakin bir hayatı yok anladığım kadarıyla. Ve Damla da aslında Ayla'ya düşkün.
Evet,
Evet.
Gidip geliyor.
gidiyordu. Evet.
Ben birlikte bir yere gitmedik dediğine inanmıyorum Ayla'nın. Biz hiç birlikte bir yere gitmedik dedi ya. Ben inanmıyorum.
Yok, ben de falan gelip kaldılar.
Gidiyor ablam, gitmez mi ya kardeş?
Kardeşimle kaldılar.
Yani ben beraber bir kafeye hiç değilse gitmişlerdir diye
Kesinlikle gitmişlerdir.
Bilmiyorum.
düşünüyorum.
Evet.
Ben de istemiyorum diyor aslında Engin. Sonra yine bildiğini yap, son defa bir konuşalım diyor. Bir de işte mutlaka gel. Damla ile ilgili de bir konu var. Sana söyleyeyim, sonra diyecek bir şey yok. Evet, devam edelim.
Damla ile ilgili bir konu var.
Sana söyleyeyim, sonra diyecek bir şey yok. Hayat senin. Biliyorum, beni hiçbir zaman sevmedin. Ama bana inan ki gidişin, gidiş yolun yol değil. Tamam, boşanacağız ama unutma ki Ayaz'ı bırakmam. Son defa buraya gelmeni, konuşmayı istiyorum. Bunu çok görme. Bir daha gelme. Zaten geç olmasın. Sonra kimse acı çekmesin. En azından dost kalalım. Görüşürüz.
Haydi ablam ya, kurban olayım.
Şimdi bir tane işletmeci vardı. Siz anne baba Damla'yı ararken bir sürü yerden ihbarlar geliyor. Herhalde şey dağıtıyorsun, kağıt dağıtıyorsun, telefon numarası.
Ablam mendil sattım oralarda çocuğum için. Her şeyi sattım. Ona buna derdimi yandım. Bu görürüm amacıyla her yere gittim. Bulamadım. O diyor bu yanda görünür. Şu aradım yani. Ne yapayım evladımı?
Şimdi bu konuda şöyle bir şey de olabilir. Bir yaşadığına inandırmak için hedef saptıranlar var. Bir sadece bu işi oyun haline getirip işte size yalan yanlış ihbarda bulunanlar var.
Serap Hanım, bir de bu Burak Kaya'nın Muş'ta akrabaları var mı bilmiyorum. Belki oraya mı götürüldü? Bu Engin Antalya'da annesi varmış, oraya mı gitti? Yine bilemiyorum, sağ mı, ölü mü çocuk, onu da bilemiyoruz yani.
Şimdi bu anne babanın Damla'yı ararken işte bir yerlerde yine ihbarlar geliyor. Ahmet Beyli diye bir yere gidiyorsunuz işte.
Evet, evet.
Evet, evet.
Antalya tarafı mı bu?
Yok, İzmir, İzmir.
Yok bu
İzmir, Ahmet Beyli diye bir yere gidiyorlar.
Murat.
Orada da bir işletmeciyle tanışıyorlar.
Çok araştırdık.
Geçen gün Murat Bey telefona bağlandı, bildiklerini anlattı. Bildikleri ne? Neden biliyor? Çünkü Seyit Bey ve Güldane Hanım o civarlardan çok ihbar geldiği için günlerce gidiyorlar geliyorlar ve bu Murat Bey'le bir dostlukları oluşuyor.
Evet.
O süreçte de Seyit Bey de Güldane Hanım da içlerini açıyorlar Murat Bey'e. Çünkü kızımız kayıp, şundan şüpheleniyoruz, böyle olabilir, şöyle olabilir diye.
Hı hı.
Murat Bey bize bir röportaj verdi. Daha doğrusu biz bu röportajı ikiye böldük. Nedene gelince bir kız ilk dinleyeceğiniz kısımda farklı bir şey anlatıyor. İkincisinde de olayın devamında başka şeylere değiniyor. Önce ilk röportajını bir yayınlayalım.
Kilit isim Ayça ve Ayla.
Bir akşam ise beraber oturup muhabbet sohbet ederken adamla biraz dertleşmeye başladım kızın babasıyla. Kızının bunun bir tane bir kızının olduğunu, bir de bunun bir arkadaşının daha olduğunu, bu kızının bayağını bunlar kaydırdığını.
Kötü alışkanlıklara, kötü yollara alıştırdıklarını. Kızımı bunlar yok ettiler. Kızımı bunlar yok ettiler. Nasipse inşallah ölüsünü dirisini bulacağız söyledi. Ayça o kızı bu hallere getirdiğini, kaybolmasına neden olduğunu söyledi. Çünkü neden? Adamcağız durup durup devamlı saçını başını yolup ağlayaraktan o kızın yani beddua eder olmuştu o kıza. Çünkü neden? Kızımın bütün dünyasını yıktı, hayallerini yıktı gibisine konuşmalarda bulunuyordu benim yanımda. Artık kendi evi kızı olan bir tane onun ablası mı ne varmış bu Damla'nın?
Ayla mı?
Ayla Hanım olabilir. Ayla Hanım'dan biliyorlar. Kendisi ayrılmış eşinden sanırım. O kişinin bu kızın üzerinde çok büyük etki yarattığını, devamlı sık sık evinden kaçmasına neden olduğunu beyan etmişti babası bana. Bu kızın başına ne geldiyse Ayça Hanım'ın getirdiğini düşünüyorum ablasıyla birlikte. Ayça Hanım'ın getirdiğini düşünüyorum ablasıyla birlikte. Damla'nın ablasıyla birlikte. Çünkü bu kız öldüğünü ben düşünmüyorum.
Peki Ayla'dan neden şüpheleniyorlarmış?
Ne getirdiyse başını bu iki tane kişi getirdi. Benim kızımı yok edenler bunlar abi dedi. Kilit isim Ayça Hanım'dan ablası. Değerli kardeşim şunu söyleyeyim. Ben bu kızın öldüğüne inanmıyorum. Bu kız yasaklı maddenin etkisiyle ne olduysa o gün ne yaşandıysa kendi aralarında, Allah'la kendi aralarında biliniyor. Bu kız şu an korunuyor benim gördüğüm kadarıyla ailesi tarafından. Bu da babasının bilgisi dahilinde olmadan kendi üçgenleri arasında bu kız korunuyor.
Bunun hanımı bizim fallarımıza baktı, kahvelerde yaşıyor dedi. Ne bileyim ablam hep inan.
Yani falla falla filan olacak iş.
Pardon, ben de bir duyum aldım.
Fala inanma, falsız kalma. O eğlence canım yani, falla olacak işler bunlar.
Ama ne yapayım ablacığım, ne şey.
Özür dilerim de ben daha önce gördüğüm, benzettiğimi söylemiştim Selim Özdağcı diye. Dün de saat 11'de Çelik kardeş onun önünde gördüğünü söyledi. Hatta ben dedim ki annesine, Selim dedim görmüş dedim, telefon elimde kapıyor, tartışıyor. Biz dün de beri tartışıyoruz. Kız diyorum, evet tartışıyoruz.
Neden?
Ben dedim ki hani Yağmur da biliyormuş ya, bilmem ne bilmem ne, bunlar hani rezil oluyoruz falan pişman diye kız muhabbetlerinde kapatıyor. Ben araştırma inceleme çalışıyorum, sürekli tartışıyoruz. Dedim belki Yağmur biliyordur kim olduğunu. Dedim ya doğu kökenli bir erkekle gördüm diye. Bir sorun dedim, en azından bir resmi vardır Facebook'ta bir yerde, benim gördüğüm kişi mi?
Şimdi
Kayınbabası olabilir, oğlunu almış olabilir.
Kars ve Diyarbakırlı birinden söz ediliyor. Ya Kars ya Diyarbakırlı.
Evet olabilir yani, ben gördüğümü söylemiştim.
Birisinden söz ediliyor ama şu ana kadar bunu teyit edemedik. Hani evet var, net bir şey yok.
Edemedik.
Çünkü kuzenine diyor ki ben Kars'a gidiyorum.
Evet.
Birisi diyor ki işte Diyarbakırlı bir sevgilisi varmış, oralara mı gitti?
Evet, evet,
Tamam, gittiyse gitti.
Ya hiç mi?
Evlensin, 19 yaşında
evet.
Ama saklamasınlar yani, çıksın.
ama arar yani. Aramaması için bir sebep yok.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya ablacığım evlensin.
Yani
Benim çocuğum
Aile de çekiniyor olabilir, giremeyebilir yani. Aile değişik bir aile olduğu için korkabilir.
ama şimdi günlerdir burada yayın yapıyoruz.
evlendiyse evlensin.
Sonuçta bir
Evlense zaten nüfus kayıtlarında çıkar da öyle bir şey yok.
Çoluğu çocuğu olsun. Bizi arasın. Biz ona yeter ki
sahte
Evlenmemiş.
sağ olduğunu bilelim.
kimlikle geziyor olabilir. Bunlar oluyor.
Evlenmemiş ama yani ben bir aile olarak kızıma bir tane kız getirmiş oğlum. Günlerdir burada anne baba gözyaşı döküyor ve kız reşit. Verirsin telefonu, ara kızım.
Doğru.
Aratırsın. Ben sağlıklıyım, hayattayım, yok problem dersin.
Evet.
Evet.
Olur biter. Ama hiçbir ihbar, hiçbir şey yok yani.
Evet, evet yok.
Nasıl bir şey?
Peki şimdi bu Murat Bey'in devamında söylediklerini de bir dinleyelim.
İnşallah yaşıyordur, arar.
Çünkü siz de o dönem Murat Bey'e Ayça'dan ve Ayla'dan şüpheleniyoruz demişsiniz.
Evet.
Adamcağız nereden bilsin yoksa sizinle...
Ne söyledim ablam ne bileyim ama bana da söyledi Ayla, ben dedim ki ya arkadaş ablası dedim insana kötülük mü düşünebilir ya? Hani kardeşi olarak yani ben kardeşime nasıl yanlış aklımın ucunda geçirmedim abi.
Peki izleyelim şu röportajı, izleyelim.